Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Acı haber. Cemre Arda'dan, çocuğumu kaybettim. Tüm detaylar bu videoda. Unutma. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Türk sinema ve televizyon dünyasının sevilen isimlerinden Cemre Arda, vefat etti. Sosyal medya hesabından paylaştığı duygusal bir paylaşımla hayranlarına teşekkür etti. Güzel oyuncu, beklediği çocuğunu kaybettiğini duyurdu. Uzun zaman. Arda paylaşımında, hayallerim yarım kaldı, veda etmek zorundayım ifadelerini kullandı. İçimde büyüyen sevginin ve yaşadığı büyük acıyı takipçileriyle paylaştığını söyledi. Cemre Arda'nın hamileliği, bir etkinlikte karnının gözle görülür şekilde büyümesiyle dikkat çekti. Geçen ay. Ancak oyuncu bu süreci oldukça uzakta yaşamayı tercih etti. Kamuoyunun gözü önünde. Yakın çevresinden alınan bilgiye göre Arda, çok dikkatli davranmıştı. Böylece hamileliğinin ilk günlerinde bebeğini sağlıklı bir şekilde doğurabilecekti. Ancak ne yazık ki ünlü oyuncunun bu mutluluğu uzun sürmedi. Cemre Arda, komplikasyonlar nedeniyle düşük yapan, henüz 4 aylık hamile olmasına rağmen derin üzüntüsünü gizleyemedi. Arda'nın tüm doktor müdahalelerine rağmen bebeğini kaybeden, şu anda yakın dostlarının ve ailesinin desteğiyle iyileşmeye çalışıyor. Acı kaybını sosyal medyadan duyuran Cemre Arda, yürekleri dağladı. Kelimeler, hayat bazen en büyük mutluluğunuzu en büyük acınıza dönüştürebilir. Ben kaybettim. Çocuğum. Hayatımın kollarımda tutmayı hayal ettiğim bir parçasına veda etmem gerekiyor. Günlerdir ismini düşündüğüm, anını heyecanla bekledim. Bu acıyı tarif edecek kelime bulamıyorum. Oyuncunun paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Hayranlar ve ünlüler Cemre Arda'ya destek mesajlarıyla geldi. Cemre Arda'nın bu zor günlerinde en büyük desteği aldığı söyleniyor. Hayatındaki özel kişi. Yakın dostlarının iddiasına göre oyuncunun sevgilisi Gökberk Yıldırım. Bu süreçte Cemre'yi bir an olsun yalnız bırakmıyorum. Çift bunu öğrenirken. Uzun zamandır düğünlerini planlayan çiftin, bu olayla birbirlerine daha da yakınlaştığı söyleniyor. Aldığımız bilgiye göre Cemre Arda, yaşadığı travmayı atlatabilmesi için psikolojik destek alması gerekiyor. Temsilcisi. Ünlü oyuncu bu konuda kısa bir açıklama yaptı: Cemre zor bir süreçten geçiyor. Çok zor bir zaman. Sevdiklerinin desteği onu ayakta tutuyor.
Dışarıda olacak. Gözlerimin bir süre dinlenip iyileşmesi için ifadelerini kullandı. Cemre Arda'nın yer alacağı projelerle ilgili nasıl bir karar alacağı merak konusu. Oyuncunun rol aldığı dizinin yapımcıları ona yeni bir dizi vereceklerini açıkladı. Zaman zaman, onun sağlığı her şeyden önemli, istediği zaman geri dönebilir mesajını verdi. Hayranları, Cemre Arda'nın eski neşesine kavuşmasını sabırsızlıkla bekliyor. O acı kaybın ve filme dönüşün etkisi. Ancak güzel oyuncu en azından birkaç ay projelerden uzak kalmayı planladığı söyleniyor. Cemre Arda, bu süreçte emeği geçen herkese teşekkür etmeyi ihmal etmedi.